Hey beni izleyen insanlar, bugün spesifik bir video önerisiyle karşınızdayım. Bu videoyu dün konuştuk ve böyle bugün de hemen yapmaya karar verdim. Çünkü bahsedeceğim kitaplar hazırdı, okuduklarım vardı. Birkaç tane kitaptan bahsedeceğim. Konunun başlığından da anlaşıldığı gibi bugün insan olmayan karakterlerin insanlığı öğrendiği kitaplar üzerine konuşacağız. Ya videonun sonlarına doğru insan karakterleri de yerleştirdim. Çünkü aslında sevdiğim konseptler tam olarak bu. Ortamda hep kendini yabancı hissettiğini söyleyen insanların bir anda adapte olmaya başlaması ya da adapte olmaya çalışma yolculuğu benim hoşuma giden şeyler. Özellikle de bu kişiler insan değillerse aslında. Bu kitaplardan da bahsetmek istiyorum. O yüzden çok da sık bahsettiğim kitaplar olduğu için aslında çok uzun da detaya girmeden en son isimlerini verip bırakacağım. Ama ilk bahsettiğim kitaplar bence temayla alakalı kitaplar ve nedenlerini şimdi açıklayacağım. İlk olarak bahsetmek istediğim kitabın adı Walter Tevis'in yazdığı Dünyaya Düşen Adam. Bu kitabın içinde kendi ülkesi harap olmuş bir uzaylıyı takip ediyoruz esasında. Kendi ülkesi harap olduğu için bu insanı atıyorlar dünyaya gitme göreviyle ve bu kişi dünyaya geliyor. Amacı da işte dünyaya gelip küçük uzay, küçük olmasa da olur, hatırlamıyorum boyutunu. <laughs> Uzay gemileri yapacak ve işte bu yaptığı uzay gemilerini kendi gezegenine tekrar yolla gönderip ya da kendisi de sürüp, tam hatırlamıyorum, halkının başka gezegene gitmesini sağlayacak. Bu görevi bu işte Newton adındaki uzaylıya vermişler. Bu kişinin görüntüsü birazcık insansıl olduğu için de seçilmiş olabilir. Nedenini onu da hatırlamıyorum tam olarak. Aslında bu kitabı bu yıl okudum. Fakat bu yıl kitap okuma yılımdan bahsetmiyoruz. O yüzden adı geçmesin. Gerçekten bu yılı bir yere gömeceğim kitap kariyerimde. Kitap kariyerim. Newton kendi gezegenindeki teknolojiyi kullanarak dünyada çok kolay zengin olabiliyor ve bu yüzden hani kaynak sıkıntısı çekmeden hayatına devam ediyor. Fakat bu zenginin yanı sıra biz artık insanlarla birlikte artık kaynaşmaya başladıktan sonra insanların böyle sevmediğimiz özelliklerini de almaya başlıyor. İnsanların sevmediğimiz özellikleri değil aslında tam olarak, hani kötü insan özellikleri değil de daha çok insanlığı zorlaştıran bazı durumlara onun da baş etmek zorunda kalmasına o konu oluyor aslında. Çok fazla aksiyon dolu bir kitap değildi. Fakat benim için bu tarz kitaplarda aslında birazcık da o karakterin psikolojisi daha önemlidir ve bu kitapta da onu hissetmeye çalıştım. Fakat başarı alamadığım için aslında benim favori kitaplarımdan birisi olmadı. En sevdiğim konuları içermesine rağmen 3 yıldız vermiştim bu kitaba. Yani genel olarak Newton depresyona giriyor, işte yalnız kalıyor, alkolizmle uğraşıyor aslında. Alkolizmle uğraşıyor birazcık tuhaf oldu. Alkol batağına düşüyor diyeyim. Daha da abartılı bir şekilde. Fakat bildiğim, öğrendiğim kadarıyla Walter'ın, yani kitabın yazarının da bu durumlardan muzdarip olduğunu öğrendim. İşte o da alkolikmiş ve hani küçüklüğünde sırf fiziksel özelliğinden dolayı arkadaş fazla bulamadığından bahsettiği bir bilgiye ulaştım.
Fakat karakterle tam olarak ısınamadığım için kitabın içine girip takip edemedim çok fazla. Fazla aksiyon yok kitabın içinde fakat dediğim gibi bu karakterin psikolojisini takip etmek benim için daha önemli. Tam olarak ısınamadığım bir kitap oldu benim. O yüzden 3 yıldız verdim ama güzel yazılmış ve günümüzde de hala okunabileceğini düşündüğüm bir kitap. C. Robert Cargill'in yazdığı Day Zero adlı kitap. Day Zero aslında Sea of Rust'ın bir önceki kitabı olarak yazılmış. Sea of Rust'ta iki kitaptan oluşan bir, aslında üç kitap mı ya da iki kitaptan oluşuyor. Bir önceki kitap bir de bu. Bir önceki kitap aslında daha sonradan, hani daha önceden yazılmış, daha önceden basılmış ama bu sonradan yazılıyor. Bazen insanlar, yazarlar öyle yapıyor ya, aynı o konsept. Çünkü bunda da hani ben o kitabı okumadım. Bununla başlama sebebim aslında kitabın içeriği daha çok hoşuma gitmişti. Tam benlik dediğim bir başlangıç olacağını düşündüğüm için buna geçmiştim ve bunu daha çok beğendiğini gördüm insanların da, yorumlardan falan da. Bu kitabın içinde de ana karakterlerimiz iki tane kişi. Bir tanesi küçük bir çocuk ve öteki de işte annesi babası tarafından, ailesi tarafından alınmış bakıcı niyetinde konumlandırılmış bir robot. Bu robot kaplan şeklinde gözüküyor. O yüzden aslında hani kedisini gezdiren, değil mi? Köpeğini gezdiren bir çocuk gibi de düşünebilirsiniz. Gezdirmiyor tabii ki de. Köpek, yani bu kaplan onun bakıcısı. Aynı zamanda da hani yoldaşı gibi, hani yanında olsun, arkadaşı olsun, destek olsun diye alınmış bir robot. Biz tam olarak dünyanın sonu demeyeceğim çünkü dünyanın sonu yanlış olacak ama bir isyan var. Robotlar artık isyan ediyor. Neden biz size hizmet etmek zorundayız konsepti. Benim en sevdiğim konseptlerden birisi. Burada da robot şimdi o çocuklu arkadaşlık yaptığı çocuğu çok seviyor. Fakat bir yandan da kendi ırkı var ve bu ırkının savaşına katılmak istiyor çünkü haklı olduğunu düşünüyor diye hatırlıyorum. Özgürlük herkes ister. Özgürlük en güzel şeylerden biri değil. Yani en güzel şey bence özgürlük, hatta direkt en güzel şeylerden biri değil yani. Birinci sırada yer alıyor bence. O yüzden yani şu an belki bu düşüncelerimi videoyu editlerken farklı düşünebilirim belki ama düşününce gerçekten özgürlük yoksa hiçbir şey yoktur demek benim için. Bu kitabın içindeki de o karmaşayı görebiliyorsunuz aslında birazcık. Çünkü hani içinde hani evet kendisi yardımcı olmasa büyük sorunlar olacak mı? Bir robotun yardımcı olmaması çok büyük sorun mu? Aslında evet, bu kitabın içinde büyük bir sorun oluyor. O yüzden biz o robotun o ikileme düşmesini görüyoruz. Aynı zamanda o çocukla birlikte ki yolculuğunu takip ediyoruz. O yüzden çok iç ısıtıcı bir kitaptı. Birazcık hani insan olmayı öğreniyor konsepti yok aslında belki ama birazcık da olduğunu düşünüyorum. Çok da uzaklaşılmış bir konu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aslında bu kitapları sevme sebebim benim İnsan olduğunu düşünmesek bile bazı şeylerin de hisleri olabileceğini görmek, bazı şeylerin de senin benim gibi bakış açısıyla yaklaşabileceğini görmek. Bu çocuk ölesiye kurtarmaya çalışıyor yani buradaki robot. Ama aynı zamanda da arkadaşları var kendi tarafında da. Hani o tarz ikilemler çok hoşuma gidiyor. Bazı yerlerde belki gözünüz dolabilir. Ağladım hatırlamıyorum kitabı okurken. Ama belki bir daha okursam duygularım değişebilir tabii ki. Fakat bu iki karakteri takip etmek çok eğlenceliydi ve bence bu tarz bir kitap arıyorsanız da Aslında insan olmayan bir varlığın insanmış gibi davrandığı. Ya aslında insan teması burada çok geniş bir çerçevede konuşuluyor. Hani her insan aynı şekilde değildir. Her insanın korumacı yapısı yoktur ya da işte her bakıcı bu kadar iyi değil tabii ki. Ama o insan terimi bu tarz durumlar için kullanılır ya, o anlamda kullanıyorum aslında. Yoksa her insanın böyle olmadığını ben de farkındayım. Bu kadar. Bu kitaptan bu kadar bahsedeceğim ama bir daha okumak istediğim bir kitap kesinlikle. Belki bunu bir daha okurum. Öteki ikinci diğer kitabını da okurum. Bunu dinlemiştim. Bir yolculukta dinlediğimi hatırlıyorum. Ama ne yapıyorduk hatırlamıyorum. Yani gerçekten nereye gidiyordum hatırlamıyorum. Ne zaman okuduğumu da hatırlamıyorum. Bakabilirdim ama unuttum. Ki önemli değil bu konuya. Kitabın, bu videonun konusuyla alakalı değil. Bahsedeceğim üçüncü kitap ise Adrian Tchaikovsky'nin yazdığı Dogs of War. Bu kitap çok eğlenceliydi. Ya hem çok korkutucuydu. Korkutucu dediğim hani böyle gözlerinizi kapatıp korkacağınız şekilde değil ya da çığlık atacağınız bir korku değil. İçeriye doğan o korku hissinden bahsediyorum. Hani hiçbir şey yapmadığınız, hareketsiz kalsanız bile hissettiğiniz duygudan bahsediyorum. Bu kitap benim için öyleydi aslında. Ve bunu yaşarken aynı zamanda da o karakterleri çok fazla sevdim. Çünkü bunun içinde de aynı tema yer alıyor. Ana karakterimiz aslında Rex adında bir köpek fakat farklı perspektiflerden oluşuyor kitap. O yüzden de aslında burada ya kitabın asıl temel konusu yapay zekanın toplumdaki farklı kişileri nasıl etkilediği ya da işte nasıl konumlandırdığı kendisini. Burada da işte böyle gerçek hayvanlara benzer biyoformlar oluşturuyorlar. Ana karakterimiz de öyle bir biyoform ve kendisi bir köpek. Onun dışında işte bir ayı var, arı var hatırladığım kadarıyla. Kedigillerden birkaç bir şeyler daha var. O yüzden çok eğlenceli. Hayvanları seviyorsunuz. Özellikle de Adrian Tchaikovsky'nin hayvanlara bakış açısı beni çok eğlendiriyor kitaplarda. Bundan daha iki kitabını daha okudum ama ikisi de kısa kitaplardı. Bu da aslında çok uzun bir kitap değil ve bunun bir kitabı daha var. Onu okumak istiyorum. Yani bir an bunu bitirir bitirmez başlayacaktım aslında. Bunu da sesli kitap olarak dinlemiştim. Ve çok eğlenceliydi ama neden başlamadığımı hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorumdur. Geçen sene okudum sanırım ben bu kitabı. Bunlar alakasız konular. Kitabın içinden birazcık daha bahsetmek isterim ama bu biyoformları insanlar savaş için kullanıyorlar ve hani köpeklerdeki bildiğimiz şey, yani burada hayvanları gördüğünüz hayvanlar için arılar nedir böyle vız vızı, hani bir sürü şey aynı anda bir sürü fikir düşünür konseptine yapıyor mesela arıları, hani bu o seslerinden dolayı. İşte köpekler iyi, hani iyi köpek olma terimi vardır, onu kullanıyor. Eğer burada da Rex'in iyi bir köpek olması için sahibinin dediklerini yapması gerekiyor. Sahibinin dediği de öldür. Belli formattaki kişileri, belli formattaki yerde yaşayan varlıkları öldür. Ama kitabın ilerleyen noktalarında, hatta en başlarından beri aslında o hayvanların yaşadığı zorlukları görüyoruz aslında. Hani o <laughs> biyoformların diyeyim aslında. Tam olarak hani hayvan gibi gözüküyorlar ama mesela Rex'in sesi bile sizi korkutmaya yetiyor. Ama Rex'in dediği cümle aslında korkunç bir cümle değil. Ya çok eğlenceli bir kitaptı ve hatta bir tane cümleyi hala hatırlıyorum. Kitabı aşırı hızlı, aşırı aşırı hatırlamıyor olsam da.
Çok eğlenceliydi ki komedi olsun diye eklediğine eminim yazarın da. Kedigillerden bir tane bioformun içine yani göz bebeğine kadar çip koyduk ama hala onlara dediklerimizi yaptıramıyoruz. Hani istediklerimizi yaptıramıyoruz konsepti. Benim çok hoşuma gitti. Bir kedim yok ama en azından bir kedinin nasıl davrandığını biliyorum. Herkesin kedisi var çünkü. Ya da kedi görmüşlüğümüz var tabii ki. <laughs> Çok da şey değil. O yüzden o bana çok komik bir cümle gibi gelmişti. Yani çok komik. Kahkaha atmadım ama böyle <laughs> bir güldüm kitabı dinlerken. Bu tarz cümleler çok fazla var. O yüzden de bence çok eğlenceli bir kitaptı ama aynı zamanda dediğim gibi o korkutucu ortamda da okuduğunuz için çok fazla duyguya sokuyordu insanı açıkçası. Kitap aynı zamanda bu yapay zeka ile birlikte olan gelişmelere dair işte hem sosyal hem politik açıdan bazı konulara da göz kırpıyor bize. Ve aynı zamanda bu karakterlerin, bu bioformların insansı karakteristik özellikleri göstermesi de birazcık daha onların da nasıl etkilendiğini görebiliyorsunuz. Çünkü hani bir silahın etkilendiğini görmek, ya bir silah bir nesne olarak o etkilenme, bence öyle bir kitap da olabilir bu arada. Bir silahın nesne halindeki korkusunu, ki endişelerini, oradaki düştüğü karmaşayı da okumak beni eğlendirir aslında. Ama burada hani daha sevilen hayvanları konu aldığı için aslında sevilen bir hayvanlar değil tek şey. Yani bir hayvanı aldığı için de hayvanlar sevilir genelde insanlar tarafından. Ben de çok severim. Bazıları hariç. O yüzden de onların yaşadığı bu ikilemi görmek benim için çok eğlenceliydi. Ve aynı zamanda da çok fazla şey de düşündürüyordu. Yani kitabın içinde çok fazla tema var ve Adrian Tchaikovsky'nin düşünme şeklini ve düşündüklerini kitaplaştırma şeklini çok seviyorum ve bütün kitaplarını okumak istiyorum aslında. Hani okuduğum bütün kitaplarından çok keyif aldım. En son vakitte de bir kitabını daha okumuştum. Aslında o da bence birazcık bu konsepte giriyor ama tam olarak değil, o yüzden onu önermedim. Fakat bütün kitaplarını okumak istediğim yazarlardan bir tanesi kendisi ve kesinlikle öneriyorum. Bence eğleneceğinizi de düşünüyorum. Kitapla alakalı son olarak diyebileceğim bir şey de kitabın içinde de geçen bir cümleydi. Hani tam olarak bu değil ama işte teknoloji ne iyi ne kötüdür. Teknoloji iyi ya da kötü yapan onu kullanan kişilerdir ya da onun yaratıcılarıdır şeklinde bir tema var ve bu tarz bir kitap arıyorsanız buldunuz. Yani hem bu tarz karakterlerin içinizi ısıtarak okuyacağınız karakterlerle bir yolculuğa çıkmak istersiniz bence eğer bu videoyu izliyorsanız. O yüzden bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bahsedeceğim son kitap ise Matt Haig'in yazdığı İnsanlar adlı kitap. Bu kitabın içinde de yine bir uzaylı var. Bahsettiğim kitap buydu aslında ilk kitaptan bahsederken. Uzaylılar diyorlar dünyada işte dünyayı çok iyi yerlere getirebilecek bir keşfi bulmuş değil, bir keşif yapmış bir matematikçinin dünyayı daha iyi bir yere getirmesini istemiyorlar. Çünkü dünyayı daha iyi bir yere gelirse kendi gezegenleri tehdit altında kalabilir gibi bir konsept var sanırım. O kadar derine girmiş değil. O kadar ya diğer bahsettiğim kitaplar aslında Walter'ınki de değil. En çok aslında Adrian'ınki daha tam böyle hani daha bilimsel şeylerin de içerdiği bir kitaptı ve sanırım neyse bu yanlış bir bilgi olabilir, o yüzden onu aktarmayacağım. Bu kitapta daha çok hani insan duyguları üzerine konulmuş. Çünkü Matt Haig bir bilim insanı değil. Ama psikolojiyle alakalı çok fazla kitabı var zaten. Matt Haig'i kesinlikle duymuşsunuzdur. Çok popüler bir kitap yazdı. O Gece Yarısı Kütüphanesi'ni ben hala okumadım ve okumak da istemiyorum ve Matt Haig'i ben bu kitabıyla tanıdım. Sandım ki en sevdiğim yazarlardan birisi olacak ama hep aynı şey yapıyor bence. Bence hep, hep aynı şey yapmamalı bir kitap yazarı. Yani onun stilini algılamayız. Mesela Joe Abercrombie'nin stilini ben her kitapta algılıyorum ama hep aynı kitabı yazdığını düşünüyorum. Bunu dememe rağmen aslında kendisinin sadece 4 kitabını okudum. 3'ü zaten aynı seride, bir tanesi farklı serinin kitabıydı ama orada karşılaştırma ve bir kitabına daha başlamıştım. Hani yine bence bu cümlemi anladığınızı düşünüyorum. Ben bir yazarın kendisini anlamayı çok severim. Bunu Matt Haig yazmış demeyi çok seviyorum ama Matt Haig'in yazdığını aynı karakteri yazmasından tanımak istemiyorum. Buraya Matt Haig'i eleştirmeye gelmişim gibi oldu. Geriye dönüyorum konuya. Kitabın içinde burada da Newton köpek. Çok random uzaktan anlatmaya başladım. <laughs> Ana karakterimiz işte bu uzaylı. O dünyayı o matematikçiyi öldürmeye gidiyor. Matematikçinin de bir ailesi var. İşte karısı var, çocuğu var, bir tane de köpeği var. Bu adam buraya yerleşiyor ve hani onda bir değişiklik olması tabii ki yakının çevresi tarafından fark ediliyor ki bu da benim en çok korktuğum şeylerden birisidir aslında. Hani gerçek hayatta başıma gelse cidden çok korkacağım bir şeydir ve dün bunu konuşurken, bu tarz kitaplardan konuşurken bir yandan aslında bunu konuşurken bu konuya geçtim çünkü bu kitabı hatırladım ve bir şeyler olmuş herhalde, kızarmışım falan öyle diyorlar. Yani konuşamadım. Çok heyecanlandım. <laughs> Bu tarz şeyleri çok seviyorum gerçekten ve bunun içinde de işte kişiyi değiştiriyor, kişiyi öldürüyor bu uzaylı. Ölüyor o adam ve hani onun yerine geçiyor. Sevdiğiniz bir insanın bir anda değişmesi çok tuhaf olur açıkçası. Hani özellikle de hani evli bir insan, çocuğu var, köpekler var, bir tane köpek var. Yani çok tuhaf bir konsept. Yani bir anda düşünsenize, bir anda bir insan farklı davranmaya başlıyor. Ben korkarım. Ve hani gerçekten ki bu şekilde ki arka planda gerçekten böyle olduğunu öğrenseniz daha da korkarsınız. Çünkü hani dünyayı böyle bir yer olarak bilmiyoruz. Fakat olabilir. Belki de vardır. Belki onlar bu kitapların içindekilerden daha iyi adapte oldukları için biz anlamıyoruzdur. O yüzden bence çok eğlenceli şeyler bunlar. Konu çok dağılıyor. Matt işte matematikçinin yerine geçiyor ve bir anda artık işte o aileyle birlikte yaşaya yaşaya insanların nasıl baktığını görüyor bazı şeylere, bazı konularda nasıl hissettiklerini görüyor, nasıl davrandıklarını görüyor ve insansılaşmaya başlıyor. Bu da öyle bir kitap. Kesinlikle en çok tavsiye ettiğim kitaplardan birisi. Bu kitap yani ilki hariç diğer 3 kitabı çok tavsiye ediyorum. İlkini ben beğenmedim çok fazla. Dediğim gibi o karakterleri ısınmak benim için çok önemli ve diğer 3 kitapta ısındım. Ama onda ısınamamak benim için birazcık üzücü oldu. Çünkü tam konsept olarak istediğim bir şeydi. Fakat belki başka bir zamanda okumak daha iyi olur. Ya da çeviri olarak okumuştum onu. Çeviri olarak okumamak daha iyi olur belki. Bilemiyoruz. O yüzden kitabı kötülemek istemiyorum. Ve zaten bu zamana kadar en popüler kitaplardan birisidir zaten. O yüzden hani kendi içinde, kendi kategorisinde.
O yüzden kesinlikle onu da tavsiye ediyorum diye eklemek istedim. Bahsetmek istediğim diğer kitaplar ise insan oldukları halde böyle insanlığa tam olarak adapte olamadığını düşünen kişiler aslında ama böyle şey cringy şekillerde değiller. Ah, ben herkesten çok farklıyım, bu ortamlar bana göre değil, çok yalnız hissediyorum kendimi konsepti değil. Daha çok hakikaten değil. Hakikaten oraya ait değilmiş gibi olan karakterler var ve ben bu kitapları okurken hiçbir zaman demedim ya of, sırf o konsepte girmek istiyorsun diye böyle davranıyorsun gibi düşündüğüm bir şey olmadı. Anlaşılabilir olduğunu bilmiyorum cümlelerim ama ilk söyleyeceğim buna dair kitap Sayaka Murat'ın yazdığı Kasiyer adlı kitap. Yıllar boyu aynı markette çalışmış fakat aynı markette, aynı düzende, aynı şekilde aynı şeyleri yapmaktan memnun olan bir kadının takip ediyoruz. Ta ki insanlar neden hala hayatını değiştirmiyorsun diyene kadar kısa kısa bahsedeceğim. Çünkü tam olarak alakalı değiller galiba konsepte. Diğeri ise Trent Dalton'un yazdığı Evreni Yutan Çocuk. Evreni Yutan Çocuk benim en sevdiğim kitaplardan birisi. Şimdi bahsedeceğim, bu kitapla birlikte bahsedeceğim kitaplar hepsi en sevdiğim kitaplar listesinde yer alıyor zaten. Bu kitabın içinde de iyi bir çocuk olmaya çalışan Eli'yi takip ediyoruz. Neden iyi bir çocuk olmak istiyor? Çünkü etrafında hep kötü diye adlandırabileceğimiz insanlar var. İşte kötü diye, evet kötü olarak adlandırılabilirler. Belki annesi tam olarak annelik görevlerini yerine getirmiyor alkolden dolayı sanırım. Tam hatırlayamıyorum. Bir daha okumam lazım. Tek bir kere okudum, tek bir kere dinledim bu kitabı. Dinlemesi de çok keyifliydi gerçekten. Ama bir daha okumak istediğim kitaplardan birisi. Elimde yok. Fakat hani orijinal dilinde okumak istediğim için satın almadım. Bunun Türkçesi var fakat. Burada bahsettiğim diğer kitaplarım da var ama işte isimleri İngilizce bıraktığım kitapların Türkçe çevirisi yok. Üçüncü kitap ise Gail Honeyman'ın yazdığı Eleanor Oliphant tamamen iyi gibi, oldukça iyi diye çevrilmişti sanırım. Bunu da yine sesli kitap olarak dinlemiştim ve sesli kitap olarak dinlemek de çok güzeldi. Ben sesli kitapları yazarının, yani karakterin ülkesinden bir seslendirdiğinde özellikle çok seviyorum. Trent Dalton'un kitabı için de öyle geçerliydi. O kitapta işte Avustralya'da geçtisin. Avustralya aksanı, yani o aksanı olan Brisbane'da geçiyor. Brisbane aksanı olan bir kişi seslendirmiş. Gail Honeyman'ın yazdığı kitap Glasgow'da geçiyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. İskoç aksanı var. Yani çok seviyorum bu tarz şeyleri. Eleanor Oliphant'ta da işte yine kendisini orada hissetmeyen bir kadının kitabı aslında. Yani bu tarz kitaplar. En sevdiklerim. Bahsedeceğim diğer bir kitap ise T.J. Clune'un yazdığı How to Be a Normal Person. Bu da benim en sevdiğim kitaplardan birisi. Keşke bu da çevrilse. Diğer kitapları çevriliyor T.J. Klune'un artık daha çok popülerleşmeye başlıyor. Ülkemizde de çevrildiği için hani popülerleştiğini düşünüyorum. Hep iç ısıtıcı kitaplar yazıyor anladığım kadarıyla. Ben birkaç tane kitabını okudum. İki tane kitabını okudum sanırım, yanlış olmasın. Bu ilk okuduğum kitapta ve en çok sevdiğim kitaplardan birisi hala. Belki bu kitapları en sevdiğim diyorum ama belki bir daha okusam değişmez. Ama bir daha okumayı bu yüzden de korkuyorum. Çünkü bu kitapların sevdiğim kitaplar olarak kalması hoşuma gidiyor. Çünkü bu sıralar bu hissiyatı alamıyorum hiçbir kitaptan ve bunun hakkında da bir video yapmak istiyorum. Eğer dinlemek isterseniz beni yazın. Birazcık geç söyledim ama buraya kadar izlediğinizde anlamış olurum bu şekilde. Bu kitap, onun dışında aslında şey de koyabiliriz belki. O da benim en sevdiğim kitaplardan birisi. Stephen Chbosky'nin yazdığı Duvar Çiçeği Olmanın Faydaları mıydı? Öyle bir kitaptı. O kitabın bazen üzüntülü olduğum zamanlarda bazı bölümlerine gidip okuyorum hala bu arada. Daha da üzüntüm artsın diye. Öyle bir manyağım ben çünkü. Eminim öyle manyaklar olduğunu da biliyorum beni izleyen. <laughs> O yüzden hem arkadaşlarım arasında var hem de eminim ki sizler arasında da vardır. Duygu artışı yaşamayı severim. Üzgünsem daha da üzgün olup, mutluysam daha da mutlu olmak elimde olmayan bir şey. Özellikle de üzgünlük konusu gerçekten çok saçma bir konu. Yani insan önce kendi, yani onu değiştirmeye çalışır. Mesela hani mutlulukta hani mutluluğumu niye değiştireyim dersiniz ama üzgünken niye üzgün kalmak istesin bir insan. Eskiden o şekilde şeydim. Artık o şekilde birazcık azalttım kendimi. Çünkü mutlu olmak daha güzel tabii ki. Umarım bu videodan eğlenmişsinizdir. Eğer bu tarz kitap önerileriniz varsa mutlaka yazın. Gerçekten belki kitap okuyamamamı bunlar engelleyebilir. Bitiriyorum. Lütfen önerilerinizi verin. Özellikle de bir uzaylı ya da bir hayvan insan olmaya çalışıyorsa. Bir hayvanın insan olması biraz tuhaf ama buradaki bioformlarda olunca hani hayvanın insan olma konsepti çok da tuhaf gelmiyor. Ben konuşan hayvan sevmem. Bu arada. Konuşan hayvan sevmem değil. Ya konuşan hayvan konuştuğunu anlamayı severim okuduğum kitaplarda ama konuşmasını sevmiyorum kitaplarda. Ki buradaki Rex falan konuşuyor ama bunlar tam olarak hayvan değil, bioformlar. Bu kadar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.